Genç kızlara şunu tavsiye ediyorum. Asla elinizi tutturmayın. Asla sarıldırtmayın. Asla kendinizi öptürmeyin. El ele tutuşmak, temas etmek, birbirini öpmek duygu bağı oluşturur. Hele de bunu ilk defa yaşadığınız insana karşı güçlü duygular beslersiniz. Çünkü insan bu mahrem bir ilişki olduğu için, şimdi sıradanlaştı bunlar mahrem ilişkiler. İnsan dışarıda öpüşemez. İnsan dışarıda birbirine hani böyle kardeş gibi kucaklaşırsınız ama bir kadınla bir erkeğin birbirlerine farklı duygularla kucaklaşmasından söz ediyorum. Bir edep vardır, bir haya vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki utanmazsan dilediğini yap. Ten teması olmayacak. Ten teması olmayacak. Delikanlılar şöyle diyor. Ben sana aşığım, bana sevgini ispat et. Ben sana sevgimi ispat etmek zorunda değilim. Ben kendimi sana teslim ederek sevgimi ispat etmiş olmuyorum. Senin sözlerinle hayatımı mahvetmiş oluyorum. Bana göre. Sen sevgini ispat et. Bana dokunmayarak sen sevgini, sevgisini ispat etmesi gereken kişi sensin. Ben niye oluyorum?